Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sam. Bugün yeni kanalımın açılış videosunu çekiyorum. Videonun adını başlıyoruz koyacağım. Herkes koyuyor madem, biz de eksik olmayalım. Videolarımı Open Broadcast Software ile çekeceğim. Tabi adlarını bilmediğim için bilgisayardan bakıyorum. Minecraft var oyun olarak. Ben ve Ed var. Yani bir, bir çocuk çöplükte çocuk, zombi buluyor. Zombi et için koşuyor falan. Çocuğu yakalıyor bir adam. Adam et karşılığında çocuğu vermek için hmm, neydi bir dakika. Çocuğu vermek için zombiye parkur yaptırıyor işte. Sonunu bilmiyorum tabi. Hiç çok oynamadım. Zula var. Zula bildiğiniz gibi online savaş oyunu. The Walking Dead var. Çok severim ama sıkıcı ya. Çok konuşma var. Goley oyunum var. Bir süperim var ama olsun. Euro Truck Simulator ikim var. Bir de Kodi diye bir televizyon programı var. Eklentileri falan paylaşırım. Evet arkadaşlar, şimdi burada hile yapabileceğim yani Euro Truck var, bakıyorum. Walking Dead var. Minecraft var. Başka hile videoları da çekerim. İstek üzerine istediğiniz bir video varsa onları da çekebilirim. Hmm. Hmm. Eksik olan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.